Merhaba arkadaşlar, bu videoda Türk Traktör hissesinin güncel durumunu sizlerle paylaşacağım. Ee, video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videoların devamı için de kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ee, Türk Traktör hissesi arkadaşlar, kısaca bir e, de çarpanlarına bakalım. Sonra da güncel teknik analizine geçiyor olacağız. Destek ve hedefleri konuşacağız. Hissede e, dönüş başladı mı, düşeni kırdı mı ve nereye kadar gider bakacağız. Ayrıca e, şu an hisseye baktığımızda e, Türk Traktör biliyorsunuz Koç Holding e, hissesi e, iştiraki var bir e, yabancı bir şirketle ortak olarak. E, Türk Traktör, New Holland gibi e, traktör ve e, zirai makineler üretiyor. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dört arkadaşlar. Güzel, düşük bir halka açıklık oranı. Yani çoğunluk, büyük çoğunluğu patronda duruyor. Bu olumlu bir şey. R S I'sinde toparlanma var. Günlükte yetmiş iki R S I'ye gelmiş. Buralarda yavaş yavaş günlükte düzeltmeler olabilir. Buna dikkat etmek gerekir elbette. Temettü açıkladı arkadaşlar. dört Nisan'da temettü açıklı ödemesi yapacak. kırk bir lira on dokuz kuruş dört Nisan'da temettü ödeyecek. Bu da yüzde altı nokta on dörtlük bir temettü verimine denk geliyor. Zaten Türk Traktör istikrarlı bir temettü hissesidir. Hemen hemen her yıl temettüsünü ödüyor. Hatta bazen iki taksit ödüyor. İhracatına da son yıllarda ağırlık verdi biliyorsunuz. Bu da zaten fiyatını da yansıdı. Şu an hisse birazdan bakacağız zaten. bin yetmiş liralardan hisse altı yüz kırk liralara kadar düştü. Birazdan destek dirençlerini konuşacağız. E, karlılığına bakacak olursak da son çeyrekte bir e, finansal e, gelir gider farkında bir e, negatif görüntü var. E, totalde ama yıllıklandırılmış da burada yine e, karını e, korumuş durumda. E, karlılık şurada bir bakalım arkadaşlar. Brüt kar marjı şu an yüzde onlarda, yani önceki yıllara göre, önceki çeyreklere göre bir düşüş var kar marjında. Faaliyet giderlerinde biraz artış var yine. Şöyle devam ediyoruz. Faaliyet giderleri marjı artmış. E, net kar marjına baktığımızda da evet, net kar marjı da en düşük seviyelere gelmiş. üç altmış beş net kar marjıyla çalışmış son çeyrek. E, Yıllıklandırılmışta da sekiz elli yedi. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi dokuz. Yani bunu <clears throat> tabii en kötü dönem son dört çeyrekteki en düşük öz sermaye karlılığını görüyoruz. Yani yüzde yüz on altı, yüz altmış altılık kar marjları görmüş, şey öz sermaye karlılıkları görmüş bir şirket. iki bin yirmi dört son çeyreğe göre de yüzde yirmi dokuzluk öz sermaye karlılığı. Yani günümüz enflasyonuna, resmi enflasyonunda baktığımızda yüzde kırk civarı bir enflasyona baktığımızda enflasyonun biraz on puan altında kalıyor. Fakat yine kayda değer e, görünüyor. Hani kar öz sermayesine göre yüzde otuz karlılık çok da kötü değil. Ama enflasyon üstü olmasını bekliyoruz. Reel getiri anlamında, öz sermayesine göre getiri anlamında. E, şu an e, bir çarpanlarına da bakalım. F K'sı on üçlerde, piyasa değeri dört nokta dört, çarpanlar birazcık yüksek. E, temettü bakıyoruz arkadaşlar. E, hisse başı bu e, brüt temettü e, oranı, bu önceki şey e, dağıtma oranı arkadaşlar, yüzdesel değer. E, hissede arkadaşlar karlılık olarak baktığımızda şimdi özellikle ödenmiş sermayeye karşı net kar çok önemli. Yani bu Türk Traktör'ün yüz milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Yani yüz milyonla şirketi çeviriyor. Şimdi yüz milyonla şirketi çevirirken net karına bakıyoruz. beş milyar kar almış net kar. beş nokta yedi milyar kar. Bu mükemmel bir getiri arkadaşlar. Yani düşük sermaye, yüksek karlılık. Ve hatta öz sermayesine bakıyoruz, on altı milyarlık bir öz sermayesi var. Yani muazzam bir bedelsiz potansiyeli de var aynı zamanda. Yani öz sermayeyi sermaye böldüğümüzde ne yapıyor? on altı nokta dokuz milyarı yüz milyona böldüğümüzde yüzde bin altı yüzlük bir, yani on altı katlık bir, hatta on altı on yedi katlık bir bedelsiz oranı var. Bedelsiz potansiyeli var. Karı da gayet güzel bir kar var. Totalde on iki aylık bilançoya göre yüz milyonluk sermaye ile beş nokta yedi milyon milyar kar yazmış. Şimdi temettüyü de konuştuk. Bir hissenin durumuna bakalım. Şimdi önümüzdeki grafik haftalık arkadaşlar. Yani her mum bir haftayı gösteriyor. Bir de daha keskin çizgilerle görmek adına arkadaşlar burada E, Heikin Ashi mumlarıyla görüyorsunuz. Heikin Ashi mumları biraz daha düzleştirilmiş arkadaşlar. Gap'leri vesaire e, smoothlaştırıyor. Biraz daha düz e, alıyor. Sadece kapanış değerini değil de gün içi gördüğü en yüksek, en düşük seviyeleri de hesaba katıp da mumu meydana getiriyor Heikin Ashi. Şimdi burada baktığımızda bu siyah çizgiyi koyduğum yer çok önemli arkadaşlar. Nedeni şu. Bakın tam şu bölgede daha önce Türk Traktör, bakın şöyle daire içinde göstereyim. Bakın tam sarı daire içinde gösterdiğim yer. Daha önce buradan şu büyük rally sonrası, bakın şu büyük rally sonrası, şuradaki büyük rally'de yani yüzde iki yüz doksan yedi, yani yüzde üç yüz, yani burada üç katlık bu rally sonrası düzeltmeyi yapıp gelip tam bu sarı dairede gösterdiğim bu siyah çizgiye temas edip buradan hareket yaptı tekrar. Sonra gidip burada tekrar bakın bu sefer de aynı tepeden geri döndü. Bakın şunu da mavi yapıyorum. Daha önceki bu büyük rally'de gördüğü tepeden de e, direnç gördü. Bakın şu tepe geldi. Buradan destek aldı gitti. Aynı tepeden yine e, satış yedi. Burada direnç olarak çalıştı. Bu çanağı yukarı kıramadı. Çanak direnci çünkü zirve direnci biliyorsunuz kolay geçilmiyor. Sonra tekrar saldı geldi falan haftalarca, yani Mayıs iki bin yirmi dörtten bu yana, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dörtten bu yana bir yıldır artık bu zirveden tekrar saldı geldi. Bu neredeyse bir yıl geldi ve ne tesadüftür ki geldi bakın aynı yerden, yani şurada daha önce dönmüştü ya, geldi aynı yerden önceki hafta, hatta bakın iki defa altına iğne de batırdı. Bakın şuradaki iğneye batırdı iki kez ama ne yaptı? Bunun üzerinde kalıcılık sağladı. Bu siyah çizgi. Teknik analiz hafızası çalıştırmış yani burada. Demiş ki burada daha önce dipti. Geldi burayı sarkar gibi yapıp çıktı. Yine sarkar gibi yaptı çıktı ve son hafta, geçen hafta çok güçlü bir mumla yukarı tepkisini ortaya koydu. Çünkü burada aslında şu da vardı arkadaşlar. R S I vardı. R S I indikatörü biliyorsunuz bizim göreceli güç indikatörü. Bakın yatay seyrederken hisse düşüyordu. Bu geçen haftaki yaşanan mum, bu yeşil büyük mum, e, bu negatif şey pozitif uyumsuzluğun bir tepkisiydi arkadaşlar. Bakın Bu yatay dururken hisse düşüyordu. Yani R S I e, hissenin bu düşüşünü, özellikle Ağustos'tan beri gelen bu düşüşü onaylamamış R S I ve pozitif uyumsuzluk vermiş. Ve hisse buna kayıtsız kalamıyor bir yerden sonra R S I'ye ayak uydurup tepkisini ortaya koymuş. Ve bu tepki bölgesi artık bizim için altı yüz elli iki lira siyah çizgi güçlü bir destek olduğunu bir kez daha gördük Türk Traktör'de. Ve burada bu seviyede aynı zamanda neyi görüyoruz? Şuradaki düşen var arkadaşlar. Bakıyoruz düşeni kırmış mı? Dediğim gibi şu an baktığımız grafik haftalık grafik arkadaşlar. Yani her mum bir hafta daha orta uzun vadeli görünümüne bakıyoruz şu an. Ki büyük resmi yakalayalım. Ana trendi görelim. Bakın gördüğünüz gibi bu düşen çizgiyi ne yapmış hissemiz? Yukarı kırmış arkadaşlar. Haftalıkta üstünde kapatmış durumdayız. Türk Traktör düşeni kırdı. Bir yıllık düşen neredeyse Mayıs'tan beri gelen bu bir yıllık düşen trendi hissemiz ne yaptı? Yukarı kırdı. Çünkü burası bakın şurası tre, düşüş trendi başladığı yer. Bakın bu trendin teyit yeri. Bu da artık kırıldığını göstergesi. Artık bizim için hedef e, yukarıdır arkadaşlar. Bu hissede yukarı yönlü konuşabiliriz. Peki R S I dedik. Ortalamasını da yukarı kesti. Yataydaydı. Pozitif uyumsuzluğu çalıştırdı. Peki diğer bir indikatörümüz var. Bir onu da konuşalım. Yönsel hareket arkadaşlar. Bu indikatörün de olayı şu. Bu hissedeki e, şöyle e, mavi çizgi turuncuyu yukarı kesince e, hissede trend başlıyor demek. E, ne zaman ki mavi e, turuncunun altına girerse, bakın şu bölgede Temmuz'da negatife geçmiş. Ondan sonra hisse aşağı doğru düşmeye başlamış. dokuz yüz yirmi sekizlerdeyken e, aşağı kesmiş. Yani hatta dokuz yüz otuz yedilerde. Ondan sonra hisse altı yüzlere kadar inmiş. Şu an mavinin turuncuyu kesmeye doğru gittiğini görüyoruz. Bu olumlu bir görüntü. Bir de ortalamaya son bir bakalım. <clears throat> Sonra toparlayacağız. Bakın hissemiz bu grafikte de görüyorsunuz. yüz kırk dört günlük arkadaşlar. yüz kırk dört günlük üstel hareketli ortalamaya Ortalamadan çok uzaklaşınca geri geliyor. Sonra şey yapıyor tekrar. Şu an yüz kırk dört günlük üstel hareketli ortalamasına da epey yaklaşmış. Buradan e, hatta şunu yüz yapalım mesela, yüz günlüğe bakalım. Bakın yüz günlük ortalama bölgesine de gelmiş. Burası artık nedir? Tepki bölgesidir arkadaşlar. Buradan zaten hissede tepkisini ortaya koymuş. Ve toparlayacak olursak arkadaşlar, Türk Traktör'de yatay destek seviyemiz altı yüz elli iki lira olmaya devam edecek ve altı yüz elli iki lira üzerinde olduğu sürece yukarı yönlü hedefimiz devam edecek. bin altmış iki lira hedef var arkadaşlar burada. Yani yüzde şöyle yüzde elli. Yani yüzde ellilik bir yükseliş potansiyeli barındırıyor orta vadede. Kısa vadede şu bölgeden takılmalar olabilir. Yani yedi yüz seksen yedi lirada takılabilir. Çünkü daha önce şu tepelerden, yani bakın şurası ve burası iki kez, bakın iki kez bu ortadaki mavi çizgiye takıldığı için bu ne, ne olacak arkadaşlar? Hatta şunu farklı renk yapayım, mor olsun. Mor çizgi ara direnç, yani yedi yüz seksen yedi. Bunu geçtikten sonra, yani burada bir takılabilir biraz. yedi yüz seksen yediyi geçtikten sonra hissenin önü açılır. bin altmış bir lira hedef olur. Ha, bin altmış bir liraya gelince tekrar konuşuruz. Çünkü esas bin altmış biri geçtikten sonra bu hissede rally kopar. O da şöyle arkadaşlar, buradaki şu demin konuştuğumuz rally çizgisini şuradaki, hatta bunu böyle siyah yapalım. Şu siyah çizgi büyük bir flama oluşturmuş olur. Siyah çizgi flama sapı ve şu an içinde gezdiği şu dalgalı bölgede e, ne olur arkadaşlar? Flama olur. E, bu flamayı mavi çizgiyi yukarı kırınca flama yukarı kırılmış olur ve e, işte burada flama sapı kadar hisse yukarı gider. Bu da uzun vadeli bir konu. E, burada da hedef ne olur? dört bin liralar olur ki bu çok uzun vade arkadaşlar. Şu an bunu konuşmak için çok erken. Ee, sadece genel anlamda formasyon görüntüsünün de olduğunu, olduğuna dikkat çekmek için bunu söyledim. Evet, Türk Traktör'de durum bu şekilde kıymetli dostlar. altı yüz elli iki destek, yedi yüz seksen yedi ara direncimiz, bin altmış bir e, orta vadeli hedef, bin altmış bir uzun vadeli hedef de bu mavi çizgi, yani bin altmış biri yukarı kırarsa e, fla, flama formasyon hedefi dört bin liralar, o da uzun vadeli hedef.
Evet, Türk Traktör'de durum bu şekilde arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ayrıca henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.